Olarak kutlanacak. Bu kararı biliyorsunuz geçen sene hep birlikte yine 4-9 Eylül arasında gerçekleştirdiğimiz değişim kurultayımızda karara bağlamıştık. O değişim kurultayımızın en önemli ürünü tüzüğümüzün değişmesiydi. Kurultayımızda söz verdiğimiz tüzük değişikliğimizi geçen sene bugünlerde gerçekleştirmiştik ve orada tüzüğümüze partimizin kuruluş haftasını tarif etmiştik. Biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi'nin resmi kuruluş başvurusu 9 Eylül 1923'te yapılmıştır. Osmanlıca bu dilekçenin bir örneği devlet arşivinde, bir örneği parti arşivimizde ve benim odamdadır. Ancak Gazi Mustafa Kemal Atatürk 1927 kongresinde, ki biz o kongreyi büyük nutkunu okuduğu kongre olarak biliriz. Bu kongrede şu cümlelerle başlamıştır. Fırkamız bundan 9 sene evvel meydana çıkmıştı. Bütün Anadolu ve Rumeli'yi kapsamak üzere ilk kongremiz Sivas'ta yapılmıştı. Dolayısıyla bugün açılışı ile iftihar ettiğim büyük kongremiz Sivas Kongresi'nden sonra teşkilatımızın ikinci büyük kongresidir. Böyle olunca 4 Eylül tarihi Cumhuriyet Halk Partisi'nin Sivas Kongresi'ni ilk kurultayı kabul ettiği için bir başka kuruluş tarihi olarak gündeme geliyor. Ve çok sayıda tarihçi bu tarihin kuruluş günü olarak kutlaması gerektiğini hep söyledi. Cumhuriyet Halk Partisi'ni yakından takip eden gazeteciler, köşe yazarları zaman zaman bu tartışmalara yer verdiler. Geçen sene delegelerimiz verilen bir önergeyle 4-9 Eylül arasındaki haftayı kuruluş haftası olarak ilan edip bu anlamlı tarihlere atıf yapıp bundan sonra da her sene bu haftanın özel ve güçlü bir temayla hem kutlanmasını, kutlama programının içinde de mutlaka akademisyenlerin, bilim insanlarının, siyasetçilerin ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne ilgi duyan, takip eden herkesin, bütün paydaşların olmasını arzu etmiştik. Şimdi o haftanın ilkinin açılış günündeyiz ve bu haftayı nasıl değerlendireceğiz? Bu hafta neler yapacağız? Bu konuda paylaşımı birinci ağızdan ben yapmak istedim ve bir bellek müzemiz var biliyorsunuz. Her senede bu bellek müzemizin bir başka temayla bellek müzemizin önünde ve içinde bir sergimiz olacak. Bu sergiyi de ilkini sizlerle birlikte gezmek, sizlere tanıtımına ben eşlik etmek istedim.
Bugün tarihin bir dönüm noktasındayız. 106 yıl önce bağımsızlığımıza ve cumhuriyetimize uzanan yolun en önemli adımlarından birini hep birlikte atmıştık. Mustafa Kemal Paşa'nın Samsun'a çıkışı, Havza ve Amasya genelgeleri ile Erzurum Kongresi sonrası Sivas'a gelmişti ve Sivas'ta başkanlığını yaptığı temsil heyetinde 41 kongre delegesi bir hafta boyunca Cihan Harbi'nden çıkan, işgale uğrayan ülkenin nasıl kurtarılacağını tartıştılar, konuştular ve bir bildiri çıktı. Bu bildirgede milli istiklalimizin sağlanması için milli iradeyi kılmanın esas olduğu söylendi. Manda ve himaye ilk kez kesin bir dille reddedildi.